Bugün 14 Ağustos 2025 Perşembe. Hoş geldiniz. Sayın Erdoğan'a açıkça söylüyorum. İnsanın başını yastığa koyup da uyumadan önce bir iç huzuru olur ya, bu saatten sonra nasıl başını yastığa koyup ben namusluyum, insanım, huzurluyum diyebilirsin? Lan sen 31 Mart'ta Aydın'dan tekme tokat kovuldun. Aydın'ı almak ya Aziz İhsan Aktaş üzerinden içeri tıkıl ya da partime katıl demekle oluyorsa ben sana ne diyeyim? Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Bu mudur mertlik? Yazıklar olsun. Bu ağır sözler Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e ait ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a atfen dün söylendi. Sebep malum. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun CHP'den ayrılıp bugün AKP'ye katılacak olması. Özgür Özel bu istifa ve katılım kararını Özlem Çerçioğlu'nun tehdit edilmesine bağladı. Ya hapse ya da AKP'ye denildi, o da AKP'yi tercih etti, dedi. Hapis gerekçesi ise ünlü itirafçı Aziz İhsan Aktaş'ın anlattıkları. Aktaş'ın CHP'liler içinde en fazla iş yaptığı belediye Aydın Büyükşehir Belediyesi. Bu itibarla en fazla itiraf Aydın'la alakalı. Özlem Çerçioğlu da belli ki hapse girmek yerine AKP'ye katılmayı tercih etti. Dahası AKP'ye giderken yanındakileri de taşıyor. 3 dönem Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapması sebebiyle adamlarını CHP'ye yerleştiren Çerçioğlu şimdi onları yanına alıyor, AKP'ye gidiyor. Özlem Hanım birkaç gündür Ankara'da. Önceki gün Tayyip Erdoğan'la buluştu, görüştürüldü ve hayırlı olsun dendi. Bugünkü törenle de AKP'ye katılacak, AKP rozeti takacak. Değerli dostlar, bu olayı yorumlamaya emin olun sözcük bile bulmakta zorlanıyorum. Çünkü hakikaten mide bulandırıcı bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Basit anlatımla halkın seçtiği bir isme hakkınızda Aziz İhsan Aktaş'ın itirafları var, siz hırsızsınız deniliyor. Akabinde de CHP'den istifa eder AKP'ye katılırsanız hırsızlığınızı, yolsuzluğunuzu görmeyeceğiz sözü veriliyor.
Allah aşkına bunun adı tehdit, şantaj ve suç değil mi? Saray yargısı bunu elbette görmeyecek, lakin kamu vicdanı, toplum ahlakı diye bir şey yok mu? Bu yapılan bu olay yekten siyasi cinayetin bir başka türüdür çünkü milletin sandıkta vermediğini cebren ve hileyle alınmak isteniyor. AKP dünyası cevap versin, böyle bir şantaj yapılmazsa, Özlem Çerçioğlu bu şekilde korkutulmazsa CHP'den istifa edip AKP'ye katılır mıydı? Bütün alem, bütün cihan biliyor, elbette katılmazdı zira Özlem Hanım CHP ile özdeş bir isim, lakabı bile var Topuklu Efe. 3 dönemlik belediye başkanlığı öncesinde de CHP Aydın milletvekiliydi. Şu halde bu istifa ve AKP'ye katılma gönüllü değil, zorunlu. Öyleyse AKP'liler nasıl içine sindiriyor bu rezaleti? En önemlisi Özlem Çerçioğlu CHP'den AKP'ye geçince eğer gerçekten yaptıysa hırsızlıktan muaf ya da azat mı olacak? Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyken yapılması suç olan şeyler AKP'ye katılınca suç olmaktan çıkıyor mu? Var olan manzara ortada, görüyorsunuz, maalesef böyle. Ha bu durum sadece Özlem Çerçioğlu için değil, onlarca, yüzlerce konu ve kişi için geçerli. İşte o itirafçı Aziz İhsan Aktaş'ın aldığı 594 ihalenin 121'i CHP'li belediyelerden, geri kalan 473'ü de AKP'li belediye ve bakanlıklardan. Durum bu iken CHP'den yüzlerce kişi tutuklu, AKP'den ise tek bir kişi bile hapiste değil. Cumhuriyet Halk Partili belediyeden iş alırsan suç oluyor, AKP'den alırsan olmuyor ki. İfade ettim, isim aynı, yani Aziz İhsan Aktaş. Örnek sadece bu da değil. Mesela 100 kere suç duyurusu yapılmasına ve belgeler sunulmasına rağmen Melih Gökçek gibi biri bile hala dışarıdaki benzer onlarca örnek var. Bu durumda hadise AKP karşıtlarına düşman hukuku uygulanmasının bile çok daha ötesidir zira bütün insani değerler, insani kavramlar yok hükmünde yok sayılıyor.
Bu tür tehditler sonrası olsa gerek, Türkiye'nin en büyük 6. ilçesi olan Gaziantep'in Şehit Kamil İlçe Belediye Başkanı CHP'li Umut Yılmaz da partiden istifa etti. Bugün AKP'ye katılıyor ki onun durumu da Özlem Çerçioğlu'yla aynı. Evet, ya hapse ya AKP'ye denildi, mecburen AKP'yi tercih etti. Peki tutuklama yerine neden böyle bir uygulama derseniz, iktidar baktı ki tutuklamalar CHP adına mağduriyet yaratıyor ve AKP'ye fayda sağlamıyor, taktiği değiştirdiler, AKP'ye katılmaya çevirdiler. Gerçek amaçları asla yolsuzlukları soruşturmak değil, onun üzerinden CHP'yi vurmak, iktidarı sürdürmektir. Devlet soygunlarının açıktan yapıldığı, yani 1,5 milyar dolar maliyetli Körfez Köprüsü'nü millete 14 milyar dolara fatura eden bir iktidarın yolsuzluk, hırsızlık diye bir derdi ve hassasiyeti olabilir mi? Elbette olmaz. Yapılan yolsuzluk tehdidi ve istismarı ise siyasi mühendisliktir. Maalesef AKP ile Türk siyasetinin geldiği, getirildiği yer de burasıdır. Hayır, öyle değilse cevap verilsin. Tırnak içinde o hırsızların ne işi var AKP'de? Rezilliğe bakar mısınız? Rüşvet almadım diyen yüzlerce CHP'li Aziz İhsan Aktaş'ın itirafı ile hapisteyken, rüşvet verdim diyen Aktaş'a dokunulmuyor ki, söyledim, bu müteahhit AKP'den 471 ihale almış. Evet, rüşvet verdim diyen adama adeta bir madalya takmadıkları kaldı. Değerli izleyenlerim, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan operasyonlarda öyle rezil bir noktaya gelindi ki, iktidar yanlısı bir avukat tek tek gezip insanlara böyle dersen evine gidersin, aksi halde hapse gidersin diye tehditler salmış. Dahası tutuklanmak istemiyorsan şu kadar para vermelisin demiş. Hayır, bunlar soyut iddia filan değil. CHP tarafından somut olarak belgelendi ve de Hakimler Savcılar Kurulu'na dün iletildi. Durum bu iken o avukat Yunanistan'a kaçarken yakalanmasına rağmen yine de tutuklanmadı çünkü adliyede ve iktidar içinde suç ortakları var.
Daha bunun gibi çok olay var ki Özgür Özel bugün saat 12 itibarıyla bu bağlamda yeni belgeler açıklayacak. Ez cümle iktidar halkın vermediğini zorla alma peşinde. Ancak Özlem Çerçioğlu'nun tehdidiyle transfer edilmesiyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler AKP'ye geçmiş olmayacaklar. Birinci husus, Aydın'da kazanan Özlem Çerçioğlu filan değil, Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Belediye meclis oylamaları ortada. CHP 300 bin oy aldı, yani Özlem Hanım'ın üstünde bir oy söz konusu. AKP'nin oyu ise sadece 130 bin. Halbuki hırsızlık şantajıyla başkanı transfer edip belediye artık bizim demek Allah aşkına millet iradesi midir? Hani bu AKP güya halkın oyu, güya milletin tercihi diyordu? Pardon, 300 bin mi büyük, 130 bin mi? İslamcıların aslında ne oldukları her yaşanılanla bir bir ortaya çıkıyor, bir bir kanıtlanıyor. Dramatik husus, bugün çok sayıda transfer ve zorla katılıma imza atacak olan AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın bu duruma güçleniyoruz demesi. Milletin vermediğini bu şekilde almak mıdır güçlenmek Sayın Erdoğan? AKP dünyası dünden beri Özlem Çerçioğlu'yla aydınlanacaklarını bile söyleyebiliyor. Evet, hırsız dedikleriyle ve yolsuzlukla suçladıkları, tehdit ettikleriyle aydınlanma hayalini kuruyorlar. Öyleyse size uğurlar ola. Bu olayın anlattığı bir başka şey de AKP ve Erdoğan'ın siyaseten gerçekten çok ama çok zorda olması ve bu gibi şeylere bile ihtiyaç duyması. Bakın bunu yapan, hep söylüyorum, her şeyi yapar. Bu sebeple Tayyip Erdoğan'dan kurtulmak, yeni devlet kurmak kadar zor olacak. Lakin emin olun Türk halkı bunu da başaracak. Çünkü siyasette suyu tersinden akıtamaz, toplumu yolundan döndüremezsiniz. Türk halkı emin olun kararını verdi. Siyasi alternatifsizliğe rağmen ne olursa olsun AKP'den, Tayyip Erdoğan'dan kurtulacak, onu gönderecek. Özlem Çerçioğlu olayının kanıtladığı bir başka şey ise korkunun pek çok insana diz çöktürdüğü. Öyle zira işte Özlem Hanım AKP'ye geçmiyor, aslında AKP'ye sığınıyor. Hapse girmemek ve aile şirketlerini iflastan kurtarmak için bütün geçmişini, bütün hayatını çiğniyor, paspas yapıyor, teslim oluyor.
Yahu bu Özlem Çerçioğlu, İyi Partili Nazilli Belediye Başkanı AKP'ye katılınca o oylar Millet İttifakı'na verildi, haram olsun, zıkkım olsun dememiş miydi? Bunları söyleyen biri şimdi aynı şeyi yapıyorsa bunun adı eşittir, esir alınmaktır, rehin alınmaktır. Kamuoyu bilmiyor, aktaralım. Özlem Hanım'ın eşi iş adamı, Aydın ilinde jant fabrikası var. Söz konusu fabrikada 1300 işçi geçen Mayıs ayında greve çıkmış ve fabrika zor durumda kalmıştı. Jantsa şirketinin bilançosu da sos veriyor. Geçen yıl Ocak-Haziran döneminde satış geliri 3 milyar 387 milyon lira iken bu yılın ilk döneminde 2 milyar 342 milyona geriledi. Bu şekilde geçen sene ilk 6 ayda 72 milyon lira kar açıklayan şirket bu sene aynı dönemde 54 milyon lira zarar açıkladı. Şirket borsada da değer yitirdi. Kısaca Özlem Çerçioğlu'yla alakalı sadece 15 ayrı soruşturma yok. Buna paralel olarak aile şirketleri konusu da var. Aile şirketleri de zorda. Özgür Özel'in ifadesiyle Çerçioğlu'nun AKP'ye katılmasında bu durum etkili olmuş. Bu bağlamda şunu da ilave edelim. Ne zaman Özlem Hanım AKP'ye katılacak haberi medyada çıktı, Jansan şirketi borsada %6 yükseldi ki buna ne demek gerekiyor siz takdir edin. Ülkemizdeki borsa yatırımcıları bakın neleri ölçü alıyor, nelere değer veriyor, neleri dikkate alıyor. Altı çizilmesi gereken bir başka şey ise Özlem Çerçioğlu'nun kendine güvenmemesi ve Ekrem İmamoğlu'yla arkadaşları gibi dik duramaması. Belli açığı olduğu için korktu, teslim oldu. AKP'nin yaptığı ne kadar gayri ahlaki ise Özlem Çerçioğlu'nun yaptığı da aynı. Bugün takılacak AKP rozeti de Çerçioğlu'nu an itibarıyla hapisten kurtaracak fakat imaj itibar olarak yerle bir edecek. İktidar da bundan asla zerre faydalanamayacak çünkü AKP yolsuzlukların adresi, yolsuzlukların deposu, yolsuzların toplanma merkezi olarak milletin hafızasına bir kere daha çakılacak, kazınacak. Bu olanlar ile artık hiç kuşku yok, AKP, CHP'ye her yerden saldıracak ki 15 Eylül ve Kemal Kılıçdaroğlu'na aman dikkat diyorum çünkü Kılıçdaroğlu teslimiyet bağlamında Özlem Çerçioğlu'nun bir başka versiyonu.
Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.